Onları indireceğiz, grafik isteyeceğiz. Al bakayım derin nefes al ver. Derin nefes al ver.
Canlanın köpekler! Canlanın! Canlanın! Köpekler! Canlanın! Canlanın!
Sana bakıyorlar. Sana bakan var, milletvekili de var. Bakan milletvekili yani. Espri yaptım. Ey Allah!
Umut verdim be. Peynir düştü.
Ne?
Ula dur! Ula gördün mü? Ne oldu lan? Ula! Allah'ım! Ne oldu Metin? Allah! Ula!
Trafikte arabası olmayıp yürüyenlere biz ne isim veriyorduk?
Fakir.
Fakir mi? <laughs> Yaya.
Yaya.
He.
E, yaya kaçırdı.
Fakir değil, yaya. Adın ne senin?
Adem.
Adem, orucunu açarken dua okuyor musun?
Evet.
Hangi duayı okuyorsun?
Yemek duasını.
Bize de okur musun?
Okurum.
Hadi oku.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İhdinas sıratel lezine en'amte kul huvallahu ehad. Allahu salatu ve la ilahe illahu. Bu kadar.
Salladığın gibi geldi lan.
Hayır.
Allah bu kadar kanka.
Rus kadınları neden bir seksen bir doksan da Türk kadınları kısa diye düşünmeyin. Çünkü Allah Türk kadınlarını donatmış ve sonra demiş ki ben zaten mükemmel yarattım, çok uzatmaya gerek yok.
Hayaller Paris.
O abi ne yapıyor?
Yaşantım Somali. Senin adın belli. Mokali, Mokali, Mokali.
Gel. Erkek adam her şeyi kafa atar.
Evet. Abdestin farzı kaç?
Dört.
Say bakayım.
Bir, iki, üç, dört.
Bir daha say bakayım.
Bir, iki, üç, dört.
Aferin çak. Tamam, çok güzel.
E ben nasıl kayacağım ama buradan aşağı, benim şey kayamay ya bu. He. He. Ha buraya dur bakayım, bekle beni, beraber kayalım da. La bekle beni. Wow! Abi tabanca düşecek. Lan nereye gidiyor bu? Göndür beni. Göndür beni. Ulan yirmi gidiyorum. Lan yirmi gidiyorum. Ey bok yerleşi. Ulan ulan ulan. Ali abi. Vay bok yiyen ananı avradını. Ali abi. Lan yirmiye düştüm yirmiye. Nasıl insansınız he? Tabancanın ucu koptu. Selçuk. <laughs> Tabanca, tabancanın ucu koptu.
Kovaların çok ince zekaları vardır, zeki mucitlerin burcudur dedik. Fakat kovalar da tıpkı oğlaklar ve akrepler gibi tehlikeli bir
Nıks nıks.
Gerizekalı mal mısın ya?
Neredesin lan sen?
Kuş beyni yemin.
Peki Ece, çok enteresan. Sen bayağı hukuk fakültesinde okuyorsun. Hangi bölüm? Hukuk.
Evet arkadaşlar, şimdi babamın sinirini ölçeceğiz. Şu anda babam orada telefonla konuşuyor.
Yok yok.
Telefonunu camdan aşağı atacağım.
Ya yok, ben ona dedim zaten, anladın mı? Ya geldi o zaten dün. Ondan sonra otur, otur dedim.
Atayım mı baba?
He, at oğlum. Versene oğlum, telefonla konuşuyorum.
Atayım mı? Atayım mı?
Oğlum geri zekalı mısın?
Atayım.
Versene telefonu.
Atayım mı?
Kuzey.
Atayım mı? Attım.
Oğlum ne yaptın sen?
Ve bu karıştırılır. Karıştırdıktan sonra belirli bir süre,
Ö- bir saniye bir saniye. Ömer Bey bir, e, bir şey söyledi.
Ya siktirsin amına koyayım.
Ömer Bey.
Nasıl içerse içer. Ben sek içiyorum amına koyayım.
bakın rakı içilirken küfür edilmez.
Ya siktir git ya.
Rakı içilirken adaba aykırılıdır. Ben o yüzden arkadaşa küfür etmiyorum. Söylemiş olduğu lafla kendisine bin misli iade ediyorum.
Ay çok üzüldüm.
Oğlum o simidi yiyorum ben akşam ya.
Aman merem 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 ne dert edin. <laughs> Aşkım baksana bana aşkım, güzel bir şarkı aç dinleyelim. Güzel bir şarkı aç dinleyelim aşkım. Bu güzel bir şarkı aç dinleyelim. Bura borun boruya çıkan. Ne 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 ne. Barakam sigara içmişken sigara vay vay vay. <laughs>
Dalga bir şey ha.
Aşkım. Aşkım.
Efendim sevgilim.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim canım. Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim aşkım.
Seni çok seviyorum aşkım.
Ben de seni seviyorum aşkım. Yeter ki mutlu ol. Ya bunu rokum.
No no hadi hadi. No hadi hadi amcalara bakın hadi hadi. No hadi hadi.
Sürene tamam.